Haberin olsundan kocaman bir merhaba. En güzel haberleri ve en yeni gelişmeleri sizin için topladık. Önce takvim yaprağımızla bir başlıyoruz. Evet, bugün 25 Şubat 2013 Pazartesi. Takvim yaprağımıza baktığımızda soğukların devam ettiğini görüyoruz. Böyle soğuk günlerde hasta olmamak için çok dikkat etmeliyiz arkadaşlar. Atkı ve berelerimizi almadan sokağa çıkmayalım. Bu arada doğa takvimimiz bu gece gökyüzüne bakanların koskocaman bir dolunayla karşılaşacağını haber veriyor bizlere. Bültenimize inanılmaz eğlenceli bir animasyonla başlıyoruz. Bu kısa çizgi film eğer doğadaki vahşi hayvanlar fast food'la beslenseydi neler olacağını çok komik çizimlerle anlatıyor. Bültenimize başlamak için iyi bir seçim. Ne dersiniz? Evet arkadaşlar, izlerken çok komik ama hepimiz fast food'un zararlarını biliyoruz. Özellikle son yıllarda obezitenin artmasındaki en büyük etken fast food yerine annelerimizin o lezzetli ev yemeklerini yemeyi tercih edelim, öyle değil mi? Evet, dersleri sevdiren derslerin kendisi mi yoksa öğretmenler mi? Araştırmacı, karıştırmacı muhabirimiz Oğuzhan abiniz bugün de sizin için bu konuyu araştırdı.
Hangi dersi en çok seviyorsun?
Ben hepsini seviyorum.
Hepsini. En çok sevdiğin bir ders yok mu?
En çok sevdiğim matematik.
Neden matematiği seviyorsun?
Çünkü zihnimi geliştiriyor. Ben küçüklükten beri zaten babamla hep böyle hani başlamıştım. Ve şimdi de onun üstüne gittiğim için matematikte iyiyim.
Sizin nasıl geçiyor matematik dersleriniz?
Çok eğlenceli geçiyor.
İşte benim de matematik öğretmenim sevdirmişti bana dersi ve biz yine bu sorunun peşine düştük arkadaşlar. Şimdi arkadaşlarımıza soracağız, sevmediğin ders var mı acaba diye veya en çok sevdiğin ders hangisi ve bu dersi sevmenin nedeni nedir diyeceğiz. Acaba öğretmen dersi sevdirebiliyor mu yoksa ders mi kendisini sevdiriyor? Bunu merak ediyoruz. Mikrofonumuzu da uzatıyoruz hemen arkadaşlarımıza. Sude, en sevdiğin ders hangisi?
Matematik ve İngilizce.
Peki neden?
Matematiği öğretmenin çok iyi anlattığını düşünüyorum ve benim de daha rahat anladığımı düşünüyorum. İngilizceyi de babamla geliştirebildiğim için bana daha katkılı olabileceğine inanıyorum. O yüzden ikisini de çok seviyorum.
En sevdiğin ders hangisi Ömer?
Matematik.
Neden?
Çünkü ben tahtaya kalktığımda kendimi çok heyecanlı hissediyordum ve yapamıyordum. Öğretmenimin verdiği kursta kendimi bu duygudan soğuttum ve artık tahtaya kalktığımda veya öğretmenim bir soru sorduğunda cevap verebiliyorum.
Emiriye de bize Türkçe dersini sevdiğinden bahsetti. Peki Emiriye, sana Türkçe dersini öğretmen mi sevdirdi yoksa sen dersi seviyor muydun?
Bana Türkçe dersini öğretmen sevdirdi.
Nasıl oldu bu?
Nasıl oldu? Hani kitaplarda eğlenceli şeyler anlatarak hani zevk.
Dersi biraz keyifli bir hale getirerek mi?
Evet.
Evet, bu galiba bir taktik arkadaşlar. O zaman demek ki biz şimdi bir öğretmene de galiba söz hakkı doğdu. Madem öyle biz de bu hakkını yemeyelim, hemen öğretmenimize mikrofon uzatalım.
Öğretmenin de o dersi sevmesi gerektiğini düşünüyorum.
Yani çocuklar kadar önce öğretmen sevsin ki dersi sevdirebilsin, değil mi?
Evet, yani en azından ben kendi adıma böyle düşünüyorum.
İşte cevabımızı da aldık hem öğrenci arkadaşlarımızdan hem de öğretmenimizin cevabını öğrendik. O zaman ne yapmak lazım arkadaşlar? Biraz dersi sevmek için kendi yöntemlerimizi de bulmamız lazım. O dersi kendimiz için biraz böyle bir oyun haline getirirsek galiba o derste daha başarılı olabiliriz diyoruz.
Evet, sanırım daha başarılı ve daha yatkın olduğumuz dersleri daha çok seviyoruz ve öğretmenimizi de seviyorsak en sevdiğimiz ders oluyor, öyle değil mi? Peki, 11. Popüler Çocuk Şarkıları Yarışması heyecanı devam ediyor. Oylamalar başladı. Oylamaların biteceği 31 Mart'a kadar bültenimizde birbirinden güzel çocuk şarkılarını dinleyebilirsiniz. Detaylar haberimizde.
11. Popüler Çocuk Şarkıları yarışmasında yarı final heyecanı devam ediyor. Yarı finale kalan 18 eser belirlendi.
Sihirli fırçaları elimize alalım. Rengarenk boyalarla paleti kullanalım.
Al paleti sol ele, fırçayı da sağ ele, boyayı dök palete, hazırız şimdi resme. Şıp şıp, diye akar şıp şıp, diye dolar şıp şıp, şıp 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 şıp. Dam dam, damlalar damlar, damlar dolar dam dam, dam damlalar. İşte geldi yaz, parlıyor güneş, zinde bir vücut, vaktidir demek. Gel sen de şimdi durma, canlan haydi çık dışarı. Bak işte sağlık, enerji, hayat sporla çok güzel. Sevgimiz ışık olur, bilgimiz anahtar. Sevgimiz ışık olur, bilgimiz anahtar. Daha güzel bir dünya için, daha güzel bir dünya için.
Finale kalacak eserlerse sizlerin oylarıyla belirlenecek. Bunun için 31 Mart 2013'e kadar www.trt.net.tr adresinden veya TRT Çocuk'un internet sitesinden oy verebilirsiniz. Tek yapmanız gereken internet sitesine girip oylamaya katılın bölümüne tıklamak. Daha sonra şarkıları dinleyip en beğendiğiniz şarkının altındaki oy ver seçeneğine basarak oylamaya katılabilirsiniz.
Bu güzel şarkılar oylarınızı bekliyor. Ve şimdi ekranlarınıza dünyanın en yaşlı koşucusu 101 yaşındaki Süper Dede'yi getiriyoruz. Yorgun olduğunu bahane edip spor yapmayı ihmal eden arkadaşlarımız bu haberi dikkatli seyredin. Hintli Fauja Singh tam 101 yaşındaymış. Son koşusunu geçtiğimiz günlerde Hong Kong'da gerçekleştirmiş ve emekliye ayrılmış. Bu son koşusunda tam 10 kilometrelik bir parkuru sadece 1 saatte koşarak bir rekora da imza atmış. 2011 yılında Toronto'da yapılan maraton koşusunu tamamlayan en yaşlı atlet unvanına da sahip olan Süper Dede sporu zirvede bırakmak istediği için emekliye ayrıldığını söylüyor. Bu kadar gencin arasında yarışmak, hatta rekor kırmak büyük başarı doğrusu. Biz de tebrik ediyoruz dedemizi. Evet, bültenimize gülmece bir kısa filmle devam ediyoruz.
Evet, gülmekle uyumak arası gidip gidip geliyor. Ve sırada günün gazete haberleri var. Bakalım gündemimizde ne haberler var? İlk haberimizle başlıyorum. Turna planı ile ilgili ilk haberimiz Orman ve Su İşleri Bakanlığı ülkemizdeki tam 507 tür hayvanın koruma altına alındığını söylemiş. Bu türlerin 76'sı memeli, 325'i kuş ve 106'sı sürüngen. Ulusal Turna Eylem Planı olarak adlandırılan proje kapsamında her geçen gün koruma altına alınan hayvan sayısı artacakmış. Ne kadar güzel bir haber. Ve çöp atanlara ceza. Evet, Kosova'da 28 Şubat'tan itibaren evlerinin önüne ya da sokaklara çöp atanlara para cezası uygulanmaya başlanacakmış ve bu uygulamayla sokakların temiz tutulması amaçlanıyormuş. Son haberimize geçiyorum. Grip ve zatürre ile ilgili. Evet, uzmanlar grip ve zatürrenin birbirine karıştırılmaması konusunda uyarıyor. Nasıl olsa geçer diyerek doktora başvurmamak zatürrenin ilerlemesine sebep olabilirmiş. Aman arkadaşlar, bu konuya dikkat edelim. Hasta olduğumuzu hissettiğimizde hemen ailemize haber verip bir doktora başvuralım. Ve spor dünyasından yine birbirinden güzel haberler var. Kupanın sahibi Vakıfbank. Evet, voleybolda Vakıfbank Türkiye Kupası'nda Eczacıbaşı'nı 3-0 yenerek 15 yıllık kupa hasretini dindirdi ve Türkiye şampiyonu oldu. Biz de tebrik ediyoruz. Bağcılar'ın Altın Kulaçları. Evet, Bağcılar Belediyesi tarafından organize edilen Altın Kulaç Yüzme Yarışması'nda 8-11 kızlar kategorisinde Meryem Akıncı, 12-14 kızlar kategorisinde Yaren Nur Özdoğan, 8-11 erkeklerde Alperen Özalp, 12-14 erkeklerde ise Yunus Yıldız birinci oldu. Sporcularımızı tebrik ediyoruz. Sıra geldi hava durumunu öğrenmeye. Hava durumuna kısaca bir göz atalım, ardından Balıkesir'den yayınımıza katılacak Aysel arkadaşımızla konuşalım.
Marmara bölgesi az bulutlu. Ege bölgesi az bulutlu ve sisli olacak. İç Anadolu bölgesi az bulutlu. Karadeniz bölgesi de az bulutlu. Doğu Anadolu bölgesi parçalı bulutlu. Güneydoğu Anadolu bölgesi az bulutlu olacak. Akdeniz bölgesinde de az bulut var.
Evet, bugünkü hava durumu muhabirimiz Marmara bölgesinden olacak. Balıkesir'den Aysel Gül İlhan hattımızda şu anda. Merhaba Aysel Gül.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim.
İyisin. Peki Balıkesir'de havalar nasıl?
Şu an güneşli ama Balıkesir'in havası belli olmuyor.
Belli.
Yani her an yağmur yağabilir.
Değil mi? Çok doğru söylüyorsun. Çok güven olmaz şu aralar havalara, değil mi?
Evet.
O yüzden ne yapmalıyız peki Aysel Gülcüm?
Her ana karşı tedbirli olmak.
Tedbirli olmalıyız, değil mi? Dışarı çıkarken atkımızı, beremizi, yağmurluğumuzu yanımıza almalıyız. Sıkı sıkı giyinmeliyiz. Güneşe aldanmamalıyız. Özellikle de kış güneşine hiç aldanmamalıyız.
Evet.
Peki Aysel Gülcüm, hemen haftanın konusuna geçiyorum. Düzenli ve tertipli olmayı konuşacağız. Sen düzenli ve tertipli misindir?
Genellikle.
Genellikle. Biraz okulla birlikte zor oluyordur, değil mi?
Yani yapabildiğim kadar yapabiliyorum.
Değil mi? Dersler bir taraftan, sınavlar, ödevler, tertipli ve düzenli olmak biraz zor. Ama tabii ki önemli mi sence?
Yani çok önemli. Şimdi mesela sen okula gideceksin pazartesi günü.
Hı.
Hafta sonu ne yaptın? Çok ödev yoktu.
Hı.
Biraz yattım. Kendini ona alıştırdın şimdi. Düzenli olmanın vakti geldi. Kapıyı çaldı.
Değil mi?
Şimdi sen kitaplarını hazırladın, çantana koydun.
Hı.
Bir bakıyorsun matematik defteri yok. Aa, ben ne yapmışım <laughs> diyorsun ya.
Değil mi? Ne kadar
Sonra iyi ki bakmışım diyorsun. İyi ki düzenliyim. Matematik defterini koyuyorsun, okula rahat bir şekilde gidebiliyorsun.
çok güzel anlattın Aysel Gül. Örnekledin de, çok güzel bir örnek oldu bizim için de. Doğru söylüyorsun. Okula giderken çantamızı kontrol etmeliyiz, ihmal etmemeliyiz, değil mi?
Tabii ki de çok önemli bir şey. Hem geleceğimizi de böylelikle hazırlayabiliyoruz.
Değil mi? Şimdiden alışkanlık haline getirirsek ileride okul hayatımızda, iş yaşamımızda, daha doğrusu hayatımız boyunca bu alışkanlığımız sayesinde hiçbir şey unutmamış oluruz. Böylelikle okula gittiğimizde de mesela eşyalarımızı unutursak derslerden geri kalabiliriz, değil mi Aysel Gül?
Evet.
Çok güzel. Çok teşekkür ediyorum verdiğin örnekler için. Peki selam yollamak istediğin birileri olacak mı?
Evet, ekran başındaki bütün izleyicilere selam yolluyorum.
Hı hı.
Anneme, babama, kardeşlerime ve akrabalarıma, Erzurum'daki yeğenlerime selam yolluyorum.
Peki teşekkür ediyoruz. Bizler de selamlarımızı yolluyoruz Aysel Gül. Tekrar görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kal. Evet arkadaşlar, bültenimizin sonuna geldik. Siz de Aysel Gül arkadaşınız gibi hava durumu muhabiri olmak istiyorsanız bizlere 0212 381 12 25 numaralı telefondan her zaman ulaşabilirsiniz. Elektronik posta adresimizi de biliyorsunuz, haberinolsun@trt.net.tr. Ve bu akşam da sizlere popüler çocuk şarkılarından biriyle veda ediyoruz ve her akşam sizlere bir şarkıyla veda edeceğiz. Siz de beğendiğiniz şarkı için www.trt.net.tr adresine ya da TRT Çocuk'un internet sitesine girerek oy kullanabilirsiniz. 11. Popüler Çocuk Şarkıları Yarışması oylarınızı bekliyor. Evet, yarın yine aynı saatte sizin kanalınız TRT Çocuk'ta görüşmek üzere diyoruz. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.